Selamünaleyküm değerli izleyiciler. Bugün polenli kek yapacağız. Ee, on beş kilo polen, elli kilo e, pudra şekeri, yirmi kiloya yakın, hatta yirmi üç yirmi dört kiloya yakın da petek balımız var. Bunu kıvama getirebilmek için tabi sulandırmamız da gerek. Tüm işlemlerini detaylı olarak çekeceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar daha sonra e, bir kiloya yakında e, limonumuzu içerisine koyduk. Limonu koymamızın nedeni e, hem bozulmaması için hem de kendi kıvamını daha iyi tutabilmesi için limon da kattık. Bu yüzde otuzluk bir polenli kektir. Polenli kek ilkbahar döneminde arıların daha güzel yumurta atabilmesi için e, olmazsa olmaz bir gıdadır arılar için. O yüzden poleni içerisinden eksik etmiyoruz. Karıştırma işlemine de başladık. Şimdi kıvamını alabilmesi için hafiften de bir su da katacağız içerisine. Birazdan polen ve pudra şekeri bir araya gelince rengi kendini gösterecek. Polenimiz yavaş yavaş kendi kıvamını ve rengini aldı. Biraz daha yoğunlaştıktan sonra birer kiloluk poşetlerde poşetleyeceğiz. İyice kıvamını aldı. Bu şekilde bir polen yapmamızın sebebi hem e, ilkbahar döneminde e, sıvı şurup verilmediği için ve çok polen gelmediği için bu tür polen, e, polenli kekler arıların yumurta atması için ve aynı zamanda soğuk havada e, arıların içerisinde nem olmamasından dolayı böyle bir kek verilmesi daha iyidir. Aksi takdirde şurup verildiği zaman kovan içerisinde hem e, o serin havalarda nem yapar hem de bu rutubet arılarda bazı hastalıklara da neden olabilir. O yüzden sonbahar döneminde yapılan bir kek ilkbahar dönemine kadar kendi kıvamını da tam tutar. Ee, kıvamını tutan keki de poşetten tamamen çıkarıp arının üzerine koysanız bile akma yapmaz. Ama yeni yeni yaptığınız bir polen arının üzerine ne kadar katı olursa olsun arı üzerine, arının üzerine koyduğunuz zaman ister istemez akma yapar.
O yüzden ben sonbahar döneminde e, keki hazırlıyorum. İlkbahar döneminde ise arılara veriyorum. Hem arı sütü üretiminde hem de yoğun yumurta atımında çok büyük bir rolü var. Ee, tabii ne çok sıvı olacak ne de çok katı olacak. Arının rahat bir şekilde alabileceği bir kek olması ideal olur. Kekimiz hemen hemen tamamlandı. Şu anda kendi kıvamını almış durumda. Birazdan poşetleyeceğiz. Polenimiz şu anda yiyilebilir bir vaziyette. Şöyle göstereyim. Dışarıdan kek ve pasta olarak aldığımız hiçbir pasta ve kek şu anda bu polenin, polenli kekin yerini tutamaz. Şimdi ben sizin yerinize de tadına bakacağım. Çok güzel görünüyor. Gerçekten abartmıyorum ama bunu arıların yerine insanların yemesi gerek. Çünkü içinde polen, bal, tabi pudra şekeri var ama pudra şekeri de şeker pancarının şekeri olduğu için o da yine doğal. İçinde limon da var. İnanın e, bunu abartmıyorum. Tadı çok güzeldi. Birer kilo şeklinde poşetliyoruz. İşlemimiz tamam.